Arkadaşlar ben Ahmet Emir. Bugün sizlerle beraber Pixel Gun üç D oynayacağız. Evet. Bu sefer yanımda hiç birisi yok, yani tek başımayım. Evet. Bu sefer size bir bulduğum bir yöntemi öğreteceğim. Bu takım savaşlarından şöyle kenarlarda bir kenarda gitse bu. Durun. Hmm, biraz kenarlarda uzak biraz. <coughs> Affedersiniz. Evet. Arabian Dust diye bir şey var. Oraya gireceğiz. Evet. Hmm. Orada bir taktik öğreteceğim size. Evet. Başlasa bir. Evet. Buradan kırmızı takıma gireceğiz ve dur. Mavi takıma. Bakın ben. Ya mavi takımmışım. Kırmızı takım da işe yarıyor. Bulabilirsen göstereceğim size. Bu yok, burada değil. Kırmızı takım bölgesine gitmem lazım. Ha evet. Evet böyle. Şimdi mavi takım da işe yarıyormuş. Şu bloğa gelip şuradan azıcık üst görünüyor ya, üst taraf. Oradan kırmızılar gelecek ve daha tarayacaksınız oradan onları. Ama arkadan gelenler öldürebilir. Böyle ileriden evet birini öldürdüm. Tarayacaksınız böyle ve ben öldüm. E tabi bunu iyi taramalı silahlarla falan yaparsanız daha işimiz daha kolay olur. Ama bir sorun var, arkadan gelenler öldürebiliyor. Ama zaten arkadan bizim takım geliyor. Pek gelemezler ar- arkamızdan. Evet şimdi orada bir şey var lan. Ya adam aldı, neyse. Evet şurada pusup bekleyeceğiz. Neyse ben size öğrettim artık, siz yaparsınız. Ben de alacağım. Öldü. Evet. Bundan sonra da Diddy Games'e gireceğim. Diddy Games var ya, bilirsiniz herhalde. Neyse. <coughs> Bir de arkadaşlar hafta içi video çekemiyorum. Bir tek cuma günü ve cumartesi pazar günleri video çekebiliyorum. Hafta içi okul var. O yüzden çekemiyorum işte. Hafta içi. Evet. Bunu öleceksin. Aa, bomba fırlattı. Ya ama bu kadar da olmaz ya. Neyse. Evet. <coughs> Affedersiniz.
Hadi öl öl. Bak şuna da alacağım. Hop bomba. Şimdi bir şarkı söyleyesim geldi ama yok olmaz ya. Neyse. O zaman yorumları yazın. Öbür videoda şarkı söylerim. <laughs> Yani isterseniz. Evet. Evet şimdi dalacağız adamlara. Nerede lan? Ha buradalar. Ölün ölün ölün. Öl öl öl. Abi öleceksin ve ben öldüm. İşte böyle kalabalık yerlere girmeyin benim gibi. Ben aptallık ettim mesela. Böyle kalabalık yerlerde şey bir sürü bomba oluyor. O yüzden aha mesela üç kişi bomba fırlattı. Aha yok lan bu bizdenmiş. Oba meçe dönüştüm. Öl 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 lan. Öleceksin öleceksin öleceksin. Sen de sen de sen de. Hepiniz öleceksiniz öleceksin. Öleceksin öleceksin dediysen öleceksin. Öldün öldün. Sen de öleceksin. Neredesiniz lan? Gelin lan. Aha birazdan bitecek süre. Ben kaçıyorum ben kaçıyorum lan. Bunun süresi bitecek birazdan. üç, iki, bir. Bitti. Lan arkamdan takip ediyorlar. Koş abi koş abi. Sıçtık. Sıçtık be. Bu sefer kırmızı takıma gireceğim. Kırmızı mıymış? Yok ya maviye girmişim lan yine. Aha aha aha. Ya adam kaptı lan. Sinir oldum. Adamda da çift sık. Aha bak. Aha benim taktiği yapıyor. Pislik. Pislik benim taktiği yapıyor. Benim taktiği yapıyor pislik herif. Neyse lan ben yaparım. O zaman ha ha bekleyeyim şöyle. Ama arkadan gelirler lan. Aha orada. Birazcık bununla mı dolansam lan harbiden. Böyle gelen olursa kafasına kafasına geçiririm böyle. Kafasına kafasına geçireceğim. Neyse lan bununla da. Ya da bununla. Bu daha güçlü. Kaç lan kaç. Ha o bizden. <clears throat> Ya hayır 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 hayır. Ya koydu be. Koymadan öldüreydim keşke. Bombaları fırlatın. Tamamdır. Ya gitti be. Eziyim işte eziyim.
Ha bir de arkadaşlar şimdi benim bir sınıf arkadaşım var. O da Pixel Gun oynuyormuş. İşte ona ben bir sinir oldum. Bana ikide bir hava atıp duruyor. Ben senden daha güçlüyüm. Ben senden daha güçlüyüm. Adı Pro, Pro Gamer. Yani Pro Gamer. Onu görürseniz anında öldürmenizi rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen. Onu görürseniz anında öldürün. Lütfen. Anında öldürün. Pro Gamer adında. Yani Pro Gamer diye yazıyor. Neyse. Adam ama cidden güçlü. Gördüğünüz gibi önüne çıkmayın ama. Sizi öldürür bak. Minigun'ı var. Neyse arkadan gelin siz sinsice öldürün. Tamam mı? Öldürün siz onu. Lan kim dalıyor lan? Kim daldı lan? Neyse robotu biri daldı ama. Aha bir tane daha kuruyorum. Aa kuramadım. Robot. Ha süresi arttı ama. Tamam. Bir de canı da mı doldu? Yok dolmamış. Senin tepene çık. Ay. Evet arkadaşlar çok affedersiniz. Bir sorun oldu. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Neyse devam edelim o zaman. Yine aynı takıma girdim. Sorun yok. <coughs> Affedersiniz. Hadi hadi öl. Öldü bak. Bu öldü. Ve ben de öldüm. Aha sırt jeti. Şimdi ettim ağzınıza. Bunun tepesine çıkılmıyor. Aa burada gezinirim. Şimdi kırmızıya girelim. Ve sırt jetim var lan. Oha! Aha tepesinde. Hadi lan. Ya başka adam sen adam kaptı lan. Nasıl kaptın lan? Nasıl kaptın? Allah vuruluyormuşum. Evet. Öldü. Ya bende hala sırt jeti var lan. Unuttum. Uç. Uç. Ya dürbünü ne kullanıyoruz? Aha yetti. Aha. Neyse. Bu tepelere şey çıkılıyor lan. Ha ben burada Aha, burada duruyorum. Onlar savaşsın dursunlar. Ya da neyse. Durmayayım. Evet. Kaç dakika olmuş? sekiz. Evet arkadaşlar geri döndüm. Bu sefer farklı bir taneye gireceğiz. Evet. Ha. Buna gireceğim. Burada benim çok güzel bir yerim var. Yer buldum ben. Yani insanlar geliyor ama gelirken aşağı düşüp ölüyor. Aşağı düşüyorlar. Evet. <coughs> Böyle bir şey deniz kulesi var. Yani deniz kulesi mi denir, ne denir artık, artık bilmiyorum. Evet. Bekle, görürsen göstereceğim. Hı. Şurada bir balon var ya. Şurada da kule gibi bir şey. Deniz kulesi miydi neyse. İşte oraya çıkıp şurada incecik bir ip var arasında. Oradan ta o balona kadar gidiyor ama insanlar beni öldürmek için geldiğinde şey <clears throat> yani orada aşağı düşüyorlar. Düşmenleri de ben bununla bir ateşliyorum, aşağı uçuyorlar. Evet. Burada şimdi dışarı çıkıp ama burası çok tenha, yani tehlikeli bir yer. Çünkü hem aşağı düşebilirsiniz hem de açık hedefsiniz. Neyse. Evet arkadaşlar, geri döndüm, bir işim çıktı. Neyse, Allah'tan beni öldürmemişler dedim, düştüm. Neyse hemen hemen sıkıntı yok George. Ne diyorum lan? Sıkıntı yok. Aha öl, öl lan. Öldü ezik. Dur mermiye. Kapayım. Allah geldi. Öldü. Herkes anam bak. Bak bu çok güçlü bak. Bak bak bak. Öldü. Öldü. <laughs> Ezik. Güçlü dedik ama silah güçlüymüş. Aha. Silah güçlü, kendisi güçlü değil. Neyse çıkalım o balona. Vurulmuş mu? Neyse. Aa, vuruldum be. Ya bir gösteremedim arkadaşlar size de. beş dakikamız kaldı. Hadi. Bas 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 bas. Puçu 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 puçu. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ve gönderdim bombayı. Dıt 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 dıt. Aa, bu bizden. Boşu boşuna mermi dedim. Neyse. Arkadaşlar galiba bu videoda gidemeyeceğim. Gidemezsem de inadına bugün iki video çekip göndereceğim. Ve bu ikinci videomda da şey ıı, buraya çıkacağım. Öldüm. Aa, neyse. Bitti. on bir. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.